Erken emeklilik piyangosu bu defa o gruba vurdu. Emeklilik yaşı öne çekildi, dört bin altı yüz eksi altı bin sekiz yüz prim günü ile erken emeklilik fırsatı çıktı. S S K ve Bağkurlu çalışanlar emeklilik sürecine dair yeni gelişmeleri yakından takip ediyor. Milyonlarca çalışanın gündeminde ise erken emeklilik düzenlemeleri var. Emekli olabilmek için sigorta giriş tarihi, ödenen prim miktarı, yaş ve sigortalılık süresi büyük önem taşıyor. Fakat bazı durumlarda esnek emeklilik fırsatları da sunuluyor. Yeni emeklilik piyangosu o gruba vurdu. Sigorta başlangıç tarihine göre artık dört bin altı yüz ve altı bin sekiz yüz gün prim ödeyerek emeklilik mümkün. Erken emeklilik listesi belli oldu, adı soyadı listede bulunanlar hemen emeklilik başvurusu yapabilir. Çalışma hayatının içinde olan milyonlarca kişi emeklilik sürecini en baştan planlamak ve mümkünse erken emeklilik fırsatlarından faydalanmak istiyor. E Y T yasası ile çok sayıda vatandaşa önemli bir avantaj sağlanmış ve milyonlarca kişi erken emekli olma hakkını yakalamıştı. Son düzenlemelere göre kadınlar için emeklilikte aranan sigortalılık süresi yirmi yıl olurken erkekler için yirmi beş yıl olarak belirlendi. Ancak bu kriter çok sayıda çalışanı zorluyor. O sebeple de daha erken emekli olmak ve daha az prim ödemek için esnek emeklilik şartları araştırılıyor. Çalışanların emeklilik yaşını öne çekecek bazı formüller var. Örneğin çocuk sahibi kadınlar, askerlik hizmetini yapanlar, çalışma hayatı sırasında iş kazası ya da meslek hastalığı gibi durumlara maruz kalanlar daha erken emekli olabiliyor. İşte milyonlarca kişiyi ilgilendiren erken emeklilik fırsatları. Sağlık durumundan malulen emeklilik. Çalışma hayatı sırasında iş kazası ya da meslek hastalığı nedeniyle iş gücünü kaybeden kişiler malulen emeklilik hakkı alabiliyor. Malulen emeklilik için en az yüzde altmış oranında iş görememezlik raporu almak gerekiyor. Aynı zamanda on yıllık sigortalılık süresi ve bin sekiz yüz gün prim ödemiş olmak şartı da aranıyor. Malulen emekli olanlar çalışma hayatına devam edemiyor. Esnek ya da kısmi emeklilik. Yine belli bir tarihten sonra sigorta girişi olanlar için kısmi emeklilik düzenlemesi de var. bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi S G K girişlilere, on beş yıl ve üç bin altı yüz prim günü olması halinde kısmi emeklilik fırsatı tanınıyor. Kadınlara doğum borçlanması ile emeklilik. Çocuk sahibi olan kadınlarda erken emeklilik konusunda avantajlı gruba dahil olanlar arasında yer alıyor. Sigorta başlangıç tarihinden önce çocuk dünyaya getiren kadınlar her çocuk için iki yıl ve toplamda altı yıl olmak üzere doğum borçlanması yapabiliyor. Bu durumda kadınların emeklilik yaşı iki bin yüz altmış gün öne çekilebiliyor. Engellilere erken emeklilik fırsatı. Engelli çalışanlar da erken emeklilik konusunda avantajlı. En az yüzde kırk ve üstü engeli olan vatandaşlar yaş şartı aranmadan vergi indirimi ile erken emeklilik hakkına sahip oluyor. Askerlik borçlanması ile erken emeklilik. Erkek sigortalılara da askerlik borçlanması fırsatı ile erken emeklilik imkanı var. Askerlik hizmetini sigorta başlangıç tarihinden önce yapan erkek çalışanlar, en az bir yıla kadar emeklilik yaşını öne çekebiliyor.